Merhaba, benim adım Ozan Karaman. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Ve şimdi Lead21 video etabının sorularını cevaplıyor olacağım. Öncelikle birinci sorudan başlamak istiyorum. Benim Mars'ta açacağım işletme bitki ve ağaç satan bir işletme olurdu. Neden diye soracak olursanız, oksijenin Mars'taki en büyük sıkıntı kaynağı olacağını düşünüyorum. Ve dünyamıza bakıldığımızda oksijen üretimlerinde aklımıza gelen ilk şey ağaçlardır. Ben de Mars'ta kendi firmamın üreteceği genetiği değiştirilmiş ve klorofil sayısı arttırılmış ağaçlar ile sağlamak istiyorum. Bu ağaçları satmak istiyorum. Bu ağaçların klorofil oranları yüksek olduğu için oksijen verimleri de artacak. Ve de bu ağaçların yüksek magnezyum ihtiyacını karşılamak için yine benim firmam yüksek magnezyum yoğunluklu toprak satıyor olacak. Niçin magnezyum diyorum? Çünkü klorofilin temel yapı taşlarından bir tanesi magnezyumdur ve magnezyum olmadan klorofil sentezinden bahsedemeyiz. Bu yüzden magnezyum toprağı da almak isteyecekler benim müşterilerim. Peki bu ağacı niçin satın almalı bu müşteriler? Şöyle, tıpkı günümüzde elektrik ve suyun faturalandığı gibi Mars'ta da kolonilerin oksijen üzerine bir faturalandırmaya gideceğini düşünüyorum. Ve bu ağaca sahip olan insanlar kendi oksijenlerini kendileri üretip ve üretilen oksijeni şebekeye verip tıpkı günümüzde güneş elektrik panellerinin ürettiği elektriği şebekeye vermesi gibi bu oksijeni şebekeye verecekler ve oksijen faturalarında bir indirim sağlayacaklar ve haliyle para tasarruf etmiş olacaklar. Ve bu tasarruf ettikleri parada başka yönde yatırım yapabilirler. Ayrıca uzun vadede bu ağaç ekosisteminin günün birinde Mars'ın atmosferini değiştireceğini ve sera evlerden daha dünyamsı, tıpkı dünyadaki gibi daha doğrusu bir oksijen bazlı bir atmosfere sahip olacağını düşünüyorum Mars'ın günün birinde. Onun dışında ikinci soruya gelecek olursak benim dünya tarihinde önemli bir yere sahip olduğunu düşündüğüm ve dünya tarihini değiştirdiğine inandığım lider, her ne kadar kötü izlenim uyandırsa da Adolf Hitler. Kendisi aslında çok başarılı bir liderdir. Çünkü milliyetçilik ideolojisini kullanarak bütün bir Alman milletini bir dünya savaşına sokmuş ve nice şeyler yaptırmıştır. Adolf Hitler aslında insanoğlunun da birçok şey kazandırmıştır. Buna örnek verecek olursak insanoğlu aslında şunu görmüştür. Kötü şeyler yapabilme kapasitesi olan birisi bir ülkenin başına geçtiğinde ve bu ülke güçlendikçe neler yapabildiğini görmüştür insanoğlu. Ve barışın önemini anlamıştır insanoğlu bu olaylar sonucunda. Ve bu barışı sağlamak ve devam ettirmek için Birleşmiş Milletler ve NATO gibi organizasyonlar ortaya çıkmıştır İkinci Dünya Savaşı sonucunda. Ve onun dışında düşünecek olursak teknoloji adına da ve sağlık alanında da birçok yeni gelişme olmuştur İkinci Dünya Savaşı ile birlikte.
Penisilin 2. Dünya Savaşı esnasında bulunmuş ve bir sürü kullanım alanı olmuştur ve günümüzde de bakteri kaynaklı hastalıklarda penisilin tedavisiyle insanlar çok daha rahat bir şekilde bu hastalıkları atlatabilmekte ve hayatlarına devam edebilmektedirler. Onun dışında günümüzde ulaşım denildiğinde akla gelen ilk şey olan uçak endüstrisi ise bu yine 2. Dünya Savaşı zamanında ilerlemiştir ve jet motorları bulunmuştur 2. Dünya Savaşı esnasında ve bu jet motorları geliştirerek günümüzde de kullanılmıştır. Hatta ve hatta hayatımızın her yerinde olan bilgisayarların da aslında temeli 2. Dünya Savaşı'nda Alman gizli mesajlaşma sistemi olan Enigma'nın kodunun kırılması esnasında bulunmuştur ve günümüzde daha önce dediğim üzere her tarafta karşımıza çıkmaktadır bilgisayarlar. Son soruya gelecek olursak ben Bayer firmasının sahibi olmak isterdim. Çünkü farkında olmasak da Bayer insan ilaçlarından sinek kovucu spreylere, tarım ilaçlarından hayvancılıkta kullanılan besi yemlerine kadar hayatımızın her yerinde yer almakta ve yeni ürünler piyasaya sunmakta. Onun dışında aklımıza ağrı kesici denince ilk gelenlerden bir tanesi olan aspirinin Bayern patentli ürünüdür. Ve sadece ağrı kesici değil, aynı zamanda bir antikoagülan, yani pıhtılaşmayı engelleyen bir ilaçtır bu aspirin. Ve bu sayede kalbinde pıhtılaşma sorunu olan insanlar bu ilacı kullanarak hayat kalitelerini sonsuza dek artırmaktadırlar. Ve bu sadece aspirinle sınırlı değil, daha birçok ilacı vardır Bayer'in. WHO tarafından, Dünya Sağlık Örgütü tarafından esansiyel, yani olmazsa olmaz denilen ilaçlar kategorisinde. Onun dışında Bayer tarım ve hayvancılıkta kullanılan fungisit, pestisit ve insektisit gibi birçok ilaç üretmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.